Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere gündemimizde Kudüs var. Bakalım bu konu hakkında biriktirdiğimiz ve tartışmamız gereken konular nelermiş? Sizlerle bunları paylaşmaktan onur ve gurur duyuyorum. Çaylar kahveler hazırsa videoya geçelim. Evet, esasında bu konuyla ilgili YouTube kanalımda bir paylaşım yapmayı istemiyordum ki bazı kanalların da YouTube'da yüzde doksan eğlence içerikli şeyler çektiklerini, videolar çektiklerini de düşünürsek esasında YouTube kanalımda bu konudan bahsetmek istemiyordum. Çünkü yeterince Türkiye'de dillendirilmişti. E, dillendirilmişti diyorum, çok acı bir şey olduğu için bunu söylüyorum. Nasıl? Hemen konumuza geçelim. Ee, çoğu kanal e, bu hafta YouTube'a video çekmeyeceğini söylemişti. Ben de gündemi takip eden ve gündemle ilgili sizlerle muhabbet ve sohbet eden birisi olduğum için birkaç şey söylemem gerektiğini düşündüm. Evet, sosyal medyada bunun aksine, bu konuda neden bahsettim? Bunun aksine de e, hep şöyle oluyor. Bir şehit olduğunda ülkemizde bütün Türk vatandaşlarının ve Müslümanların storylerinde, Instagram storylerinde Türkiye'ye destek ve Türk bayrakları görürken bayramlarda bayram postları ve storyleri e, çeşitli, mesela biliyorsunuz bu tavşan animasyonu vardı. Hayvanlarla ilgili, hayvanlar üzerinde yapılan deneylerle ilgili. Bunu niye bu konularla kıyaslıyorum peki? Tüm Türkiye'nin gündemi, Türkiye'deki şarkıcısından fenomenine, e, devlet siyasilerinden, e, bütün halka, herkesin, her kesimin de storylerini süslemişti. Bu şekilde tepki çeken gönderiler. Ben Instagram'ımdan herkes Kudüs'ün yanındayız, şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız derken bu şekilde bir paylaşım yapmamayı tercih ettim. Neden yapmamayı tercih ettim? Çünkü Kudüs'teki olayda biz sadece storylerle kalmamalıyız. Yani bu gündemi biz sizin yanınızdayız diyerek geçirmemeliyiz. Ben bu yönde düşünüyorum. Şu anda Türkiye Devlet Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da e, İslam ülkelerini arayarak bir ve birlik olmamız gerektiğini belirtmişti zaten. Azerbaycan, kardeşimiz Azerbaycan dediğimiz ve gündemimizde de şu anki günümüzde de zaten çok içli dışlı olduğumuz Azerbaycan bile şu anda İsrail'in yanında. İsrail öyle bir devlet ki bütün İslam ülkelerinde zaten birbirine düşman ediyor. Ve bir şey olduğunda Türkiye Azerbaycan'a gidip İsrail'e karşı böyle böyle bir olmalıyız dediğinde de Azerbaycan bu isteği reddediyor. Çünkü İsrail arasını bozmak istemiyor. Evet, her şey ekonomi mi dediğimizde Instagram storylerimizi bir önceki dönemlerde gündemimizde olan Coca-Cola içmeyin, İsrail mallarını kullanmayın, bu bir ekonomik de savaştır Dediğimiz storylerde bulunmaktaydı. O storyler galiba unutulmuştu. Amerika açıklama yapıyor ve diyor ki ben İsrail'in yanındayım. Neden? Sömürge devleti çünkü. Her şey ekonomi mi? Evet, ekonomi. Sen de milli hasılatını söz sahibi bir konumda yükselt. Sen de söz hakkını al. İşte İsrail de aynen bu taktiği uyguluyor. İsrail'in birçok sayfada gördük. Demir kubbe savunma sistemini gördük. Nedir demir kubbe savunma sistemi? Kendileri geliştirdikleri bir savunma sistemi ve yazılımını kimseye vermiyorlar. Adamlar durmuşlar ve Türkiye gibi elli yıl altmış yıl geriye gitmemişler. İleriye gitmişler. Teknolojilerini geliştirmişler. Onunla bununla ıvırla zıvırla uğraşmamışlar. Kendilerine bir şeyler katmışlar. Kendi benliklerine, kendi devletlerine demem gerekiyor. Çünkü artık gerçekten tüm süper güçlerin, dünyadaki süper güçlerin de kendini kalkındırabilen bir ülke konumundalar. Bu yüzden ülke dememiz tabii ki de gerekiyor. Filistin'in durumu ne olacak? Evet, Mescid-i Aksa bölgesinin durumu ne olacak? Müslümanlara göre evet ilk kıble olarak nitelendiriliyor ama Hristiyanlar için de ve çeşitli dinlerdeki insanlar için de bir ibadet merkezi, bir e, dini önemi var. Çeşitli sebeplerle biz burada o konulara girmeyelim. Duraksadığımı fark etmişsinizdir. O konulara girmeyelim ama e, farklı dinler içinde bir önemi var ve şu anda o savaşı veriyorlar orada. İşte bunun içinde kimse bir şey diyemiyor. Sen NATO ülkesisin. Adamlar kendilerini savunuyor, kendine gel deniyor. Ve Türkiye'nin S dört yüzü var, adamların demir kubbesi var. Evet, demir kubbe savunma sistemleri belki de atılan roketlere karşı düşük ve orta menzilli savunmalar sağlasa da S dört yüz yüksek menzilli ve uçaklara yönelik bir savunma sistemi sağlasa da S dört yüzlerin, ki onların da zaten tamamı Türkiye'ye teslim edilmedi. Ve dediğim gibi milli bir sistem değil. Kullanıma kapalı ve yasak. Eğer siz S dört yüzleri bugün kullanmanız gerekir ise NATO'dan atılıyorsunuz. S dört yüzler peki Türkiye'ye neden getirildi? Neden parası verildi? NATO'ya ben sana artistik yapıyorum diyebilmek için. F otuz beş gibi teknolojik bir uçaktan pay ve hak da alamadık ve alamıyoruz. Alamayışımız da bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. E şundan da bahsedelim. Mesela Şampiyonlar Ligi finali bilmem kaç yüzyıl sonra Türkiye'de yapılacaktı. Şu anda onu başka bir ülkeye aldılar. Neden mi? Olası bir Türkiye'ye de yanlışlıkla, bakın yanlışlıkla füze düşer de tehlikeye girer bu güvenlik sorunu diye.
Bu şekilde çeşitli çeşitli konuş, konuşabileceğimiz çok şey var aslında. Her şey birbiriyle bağlantılı. Ben ne burada bir akıl verebilecek yaşta değilim. Tabii akıl yaşta değil, baştadır. Bu da bir ayrı konu. Ama e, ne de bu şekilde bir e, dini olarak bir şeyler söyleyebileceğim, hadisler ve ayetlerden bahsedebileceğim ne bir kişilik değilim bence sizin gözünüzde. Estağfurullah. Ve e, ne de bunu, bunun ciddiliğinde bir konuşma yapabilecek bir insana değilim. Bana göre, benim haddime değil. Benden daha iyi bilenler var. Ee, tabii ki de İsrail'in durumu ne olacak? İsrail yenilgiye uğrayabilecek mi? Ya da İslam, e, İslamiyet, İslam ülkeleri bir araya gelip de İslam ordusunu kurabilecekler mi? Ve bu e, kara harekatları, hava harekatları başlayacak mı İsrail'e karşı? Bunu tabii ki de bilmiyoruz. Bence seferberliğin ilan edilip de bir harekat yapılması gerekiyor. Neden sen Suriye'ye, oraya falan gidiyorsun? Peki buraya niye gidemiyorsun? Yabancı, dış, büyük süper güçleri karşına alamıyorsun. Bu yüzden gidemiyorsun. Peki e, sen bir hareket yap, harekat yaparsan e, bu süper güçler buna ne diyecek? Tabii de karşımızda olacaklar. Peki karşımızda olmaları uğruna yine de bir hareket yapılacak mı Türkiye'den? Bu da merak konusu. E, tabii çok değişik bir denklemin de içerisindeyiz. E, bekleyip göreceğiz. Tabii ki de bazı mesela İçişleri Bakanımız tabii ki de bir hareket yapılacak derken Milli Savunma Bakanımız şu anda olayı izlemeliyiz diyerek de ben de sosyal medya hesabımdan Kudüs'ün yanındayız çağrısında bulunarak bu olayı geçtireceğim gibi bir söylemle takılmıştı. E, tabii ki de devlet büyüklerimiz daha iyisini bilir. Bu da bir ayrı konudur. E, bugünkü videomuzda böyle bir e, konu hakkında sizlerle tartışmak, konuşmak istedim. E, bayram haftasındayız. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. E, tabii ki oradaki vatandaşlarımız da bayramlarını bizim gibi yapamıyorlar. E, muzdaripler. E, böyle bayramlarda, böyle günlerde hiç ummadıkları şekilde canice katlediliyorlar e, ve teröre maruz kalıyorlar. Umarım işler yolunda gider ve Müslüman aleminin istediği şekilde sonuçlanır diyorum ben. E, tabii ki de bunu da ileriki günlerde göreceğiz. E, sizi videosuz bırakmamak istedim. Bu hafta gündemimiz bu. Böyle bir konu hakkında haddimi de aşmak istemedim. E, bildiklerimi değil de düşündüklerimi söyledim. E, öyle de diyebiliriz. Siz beni anladınız. Yorumlarda bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani insanların sosyal medya da e, biz sizin yanınızdayız diyerek olay kapanıyor mu? Biz onların yanında mı olmuş oluyoruz? Bir farkındalık gerçekten yaratabiliyor muyuz? E, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıkçası sizin fikirlerinizi merak ettim ve o yüzden de size e, böyle bir video çektim. E, umarım beni gördüğünüzde sevinmişsinizdir. Yorumlarda dediğim gibi kendi yorumunuzu siz de belirtebilirsiniz. Tek tek cevaplar veriyor oluyorum biliyorsunuz.
Ee, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Muhabbetimizin ve sohbetimizin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.